Merhabalar kıymetli takipçilerim, değerli dostlarım. Özgün Şef'in YouTube kanalına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Evet, bugün sizlere lokanta usulü tavuk haşlama nasıl hazırlanır onu sizlerle paylaşacağım. Bu güzel tarifi sizlerle paylaşacağım. Bu altın sarısı rengi nasıl elde ediyoruz, nasıl yapıyoruz? Bunların bütün detaylarını sizlerle paylaşacağız. Öncelikle malzemelerimizi sayalım, ardından detaylara geçelim. Tavuk haşlama için gerekli olan malzemeler: 8 parça tavuk incik, 1 kilogram patates, küçük boy, 3 adet havuç parçalanmış, 1 çorba kaşığı tuz, 3 çorba kaşığı sıvı ayçiçek yağı, 2 çorba kaşığı un, 1 adet rendelenmiş havuç, 1 baş kuru soğan ve 2 diş sarımsak. Malzemelerimiz bunlar. Şimdi hazırlamaya geçelim efendim. Ocağımın altını yaktım. Sıvı ayçiçek yağımı ilave ediyorum. Sıvı ayçiçek yağımı ilave ettikten sonra soğanlarımı atıyorum. Soğanımı 4'e böldüm. Şöyle büyük baş 4'e böldüm soğanımı. Beraberinde havucumu da ilave ediyorum. Rendelemiş olduğum havucu da ilave ediyorum. Böyle güzelce kavuruyorum. Yaklaşık 2-3 dakika boyunca kavuracağım ben bunu. Evet, havuç rengini yağ vermeye başladı. Yaklaşık 2 dakikadır kavuruyorum. Toplamda 3 dakika boyunca kavuracağım ben. Havuçlar güzelce rengini yağ bırakana kadar. O arada soğanlarım da biraz kavrulmuş olacak. Soğanları özellikle bütün doğradım ki aroması daha çabuk suya geçsin diye. Evet, sarımsaklarımı da doğradım, içine ilave ettim. Bir iki tur da sarımsakları çevireceğim. Daha sonra unumu atacağım. Evet, şimdi artık sarımsakları da çevirdim. Bir iki tur yağda şimdi unumu ilave ettim. Evet, 2 çorba kaşığı unu da ilave ettim. Şimdi bir iki tur da unu çevireceğim bu şekilde. Yağla bütünleşmesi için rengini yağ verecek. Evet, unu da yedirdim, yağla birleştirdim, soğanla birleştirdim. Şimdi diğer malzemelerimi ilave ediyorum. Tavuklarımı içine ilave ediyorum. İlave ettikten sonra patates ve havucumu da ilave ettim. Şimdi artık kaynar suyumu ilave ediyorum. Evet, kaynar suyumuzu da güzelce ilave ediyoruz. 3 litre kaynar su ilave ettim ben buraya. Birazdan havucun rengi suya geçecek. Evet, son olarak da tuzumu ilave ediyorum. Bir çorba kaşığı tuz. Tuzumu da ilave ettim. Bütün malzemeleri birleştirdim. Şimdi güzelce karıştırıyorum. Ardından ocakta kaynamaya bırakacağım. Evet, tavuk haşlamam artık kaynamaya başladı. Ben de ocağın altını kısıyorum. Orta dereceli bir sıcaklıkta pişireceğim. 30 dakika kaynayacak. Şimdi kapağımı kapatıyorum. Kaynamaya bırakıyorum. Ocağımın altını kısarak.
Evet, tavuk haşlamamız artık hazır. Servise hazır hale getirdik. Şimdi hemen tabağımıza alıyoruz. Patatesleri bütün bütün atmıştım. Lokantalarda nasıl yapılıyor diye sormuştunuz. Ben de lokantalarda patatesleri bütün yapıyoruz efendim. Havuçları, patatesleri biraz daha iri doğruyoruz. Çünkü lokantalarda akşama kadar tezgahta bekliyor. Uzun süre beklediği için erime de yapabiliyor. Ama bütün olmasının güzel de bir yanı var. Hem tavukla beraber orantılı pişiyor. Hem de dengeli piştiği için güzel oluyor yani. Bütün şekilde pişirirseniz evde de daha lezzetli olur. Ama bunu ortadan ikiye de bölebilirsiniz. Bence bütün yapmanız daha güzel olur. Benim tavsiyem. Tabii ki tercih sizin. Güzel bir tavuk haşlama tarifi sizlerle bugün hazırladık. Lokanta usulü tavuk haşlama nasıl oluyor diye sormuştunuz. Ben de bugün sizlerle paylaştım. Şöyle sunumumuzda hazırlıyoruz. Şöyle altın sarısı rengini de havuçtan alıyoruz efendim. Şöyle görmüş olduğunuz gibi suyunun rengini tamamen havuçtan alıyor. Rendelemiş olduğumuz havuç yağda kavrulunca kendi rengini yağa bırakıyor. Umarım bu tarifimizi beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın efendim.